Efendim bir de akreditasyonla ilgili bir sıkıntı yaşandığı öne sürüldü dünkü kongrede. Bununla ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Arkadaşlar gayet netim. Yani burada herhangi bir savunma içinde değilim. Bunu da çok açık net söyleyeyim. Yani bize sürekli olarak hakaret eden, her türlü saygısızlığı sürekli olarak gösterenleri ben de kendi özel böyle bir günümüze davet etmek zorunda değiliz. Ve bundan dolayı da davet etmedik. Olay bu kadar basittir. Ve yani bu işi de bu kadar seviyorlarsa zaten bunca televizyonlar yayınladılar. Oradan takip edip zaten gerekli değerlendirmelerini yine yaparlar. Yani sadece onların şeyi arenaya girememişlerdir. Olay budur.
Efendim, Cumhurbaşkanı'nın konuşması oldu. Tutuklu vekillerin yeri meclistir dedi. Ne diyeceksiniz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Sayın Cumhurbaşkanımızla bir polemiğin içerisine girmek istemem. Bizim bu düşünceyi paylaşmadığımız ortada zaten. Çünkü bu insanlar arazide çalışarak milletvekilliğini kazanmış olan insanlar değiller. Bunlar zaten o dönemde içerideydiler. Ve o dönemde içerideyken bunlar tersten dönüp parlamentoya gelme gayreti içindeydiler. Bakın şimdi onlardan bir tanesi, buyurun, ilk derece mahkemesinin verdiği karar 18 yıl. Dışarıda olmuş olsaydı durum çok daha farklı olacaktı. Yani bunları iyi görmek durumundayız diye düşünüyorum.